Tamer Korkmaz, biraderlerini kurtarmak için devredeler. Birleşmiş Milletler'e bağlı bir mahkeme FETÖ soruşturması kapsamında tutuklanan Uluslararası Ceza Mahkemesi yargıcı Aydın Sefa Akay'ın on dört Şubat iki bin on yedi tarihine kadar serbest bırakılmasına hükmetti. Kararda Akay'ın diplomatik dokunulmazlığı olduğu ve hapse atılmasını yargı bağımsızlığı ilkesini ihlal ettiği savunuldu. İş bu skandal karar Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolündeki Birleşmiş Milletler'in mahkemesinde FETÖ'nün nasıl da himaye edildiğini gösteriyor. Burkina Faso Dışişleri Bakanı ile ByLock üzerinden görüştüğü saptanan emekli büyükelçi Aydın Sefa Akay yirmi bir Eylül iki bin on altıda tutuklanmıştı. mister Akay'ın tutuklanma haberi medyada FETÖ'nün Mason imamı ortaya çıktı başlığıyla yer almıştı. Yüce Katırcıoğlu'nun İkinci Yahudi Devleti, İsrail'in Kürt Jeostratejisi başlıklı kitabının üç yüz yirmi altıncı sayfasında şu satırlar yazılıdır. bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarında Ankara'daki Kurtuluş Olgunlaşma Locası'nın sekreterliğini yapan Yahudi kökenli bir masonun locada toplantı öncesi bir sohbette söyledikleri çok önemli ve öğreticidir. Bu intifada böyle devam edemez. İsrailli kardeşlerimiz nasıl olsa ezip bastıracaklar. Yüce Katırcıoğlu'nun sözünü ettiği kişi Aydın Sefa Akay'dır. Mason locasındaki o sohbette Akay'ın bu sözlerini Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesinden Şekip Nazım Kantarcı'nın e tabii ki bastıracaklar diyerek desteklediğine yine Yüce Katırcıoğlu şahit olmuştur. Kantarcı, Aydın Sefa Akay gibi Kurtuluş Olgunlaşma Locası'nın sekreterliğini yapmış bir masondur. Filistin'deki birinci intifada Akay ve Kantarcı'nın İsrailli kardeşlerine karşı dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen yedide başlamış ve bin dokuz yüz doksan üçe kadar sürmüştü. İkinci intifada ise iki bin ile iki bin beş seneleri arasındadır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kasım Gülek'in vasıtasıyla Mason locasına giren Fethullah Gülen Loca Efendi de Filistinlilere karşı daima İsrailli kardeşlerinin yanında yer almıştır. mister Loca Efendi İsrail'in ve Amerika'nın bir başka deyişle Haçlı Siyonist İttifakı'nın otoritesine bağlıdır. Terör devleti İsrail komandolarının otuz bir Mayıs iki bin onda gerçekleştirdiği Mavi Marmara katliamından dolayı Ankara'yı kabahatli bulmuş ve katil Tel Aviv'e hak vermişti. Süleyman Hamit Müftügil'in güneydeki sevdiğim ülke dediği İsrail'in medyası, FETÖ'nün on beş Temmuz'daki darbe kalkışmasını candan destekleyenler arasındaydı. Darbenin başarısızlığa uğramasından dolayı onlar da Amerika ve Avrupa medyasındakiler gibi hayal kırıklığına uğramışlardı. The Times of Israel gazetesinde Siyonist Alon Gosen Goldstein Gülen'e övgüler sıralamış ve Gülen İsrail'in varlığına ilişkin daima ilkeli tutum sergiledi, İsrail Gülen'e çok şey borçludur demişti. FETÖ'nün on beş Temmuz'daki darbe kalkışmasında en önde konuşlanan ve şu anda tutuklu bulunan eski Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk, bin dokuz yüz doksan altı ile doksan sekiz seneleri arasında T S K'nın Tel Aviv askeri ateşesiydi. Akın Öztürk İsrail'de vazifeliyken Tel Aviv'deki yetmiş üç sayılı Nur Locası'na kayıt yaptırdı ve mason oldu. Tel Aviv'deki Nur Locası altı Haziran bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İsrail Büyük Locası'na bağlı olarak kurulmuştur.
O dönemde Türkiye Büyük Locası'nın büyük üstadı olan Şekür Okten'le meşhur iş adamı Jack Kamhi, Nur Locası'nın açılışını birlikte yapmışlardı. Jack Kamhi, C I A'ya bağlı N E D ile Macar Yahudisi George Soros'un Açık Toplum Enstitüsü tarafından yıllarca fonlanan TESEV'in kurucuları arasındadır. TESEV'i on yedi yıl boyunca yönetmiş olan da Sebateist yazar Ilgaz Zorlu'nun uzaktan akrabam olur dediği Nafiz John Paker'dir. Katil Şimon Perez'in otuz Eylül iki bin on altı tarihinde Batı Kudüs'teki cenaze merasimiyle aynı gün Tel Aviv'deki Nur Locası'nda yapılan derin toplantıda üyemiz Akın Öztürk'ü nasıl olur da hapisten kurtarabiliriz sorusuna cevap aranmıştır. Bu gizli toplantıya Türkiye'den pek tanınmış ve İsrail devletince çok takdir edilen bir diplomatın da katılmış olması fevkalade dikkat çekicidir. Pensilvanya'nın darbeci askeri ve de Mason Akın Öztürk'ü cezaevinden kurtarabilmek gayesiyle acaba kimler hangi ters manyel açıklamalarla devrededir? Finalde iki derin fotoğrafı yan yana getirelim. Hava Kuvvetleri'nin eski komutanı Akın Öztürk'ün Kodes'ten kurtarılabilmesi için birkaç ay evvel Mason mahfilinde karar alınıyor. FETÖ'cü Aydın Sefa Akay'ın serbest bırakılması için de uzaktan kumandalı Birleşmiş Milletler'in bir mahkemesi birkaç gün önce skandal bir karara imza atıp Türkiye'de Mason Akay'ın salı verilmesini talep ediyor. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.